Günaydın arkadaşlar. Yepyeni videodan herkese merhabalar. Beni bu videoyla tanıyacaklar için ismim Melis. Dün akşam yola çıkmadan videomu kapatmıştım. Şimdi hemen yenisini başlatıyorum. Haftaya hasta uyandım diyebilirim. Neden haftaya hasta uyandım? Bugün salı bu arada. Dün 19 Mayıs tatilde. Şimdi bir tane kargom var. Onu sizinle birlikte açacağız. Bilgisayarıma ne oluyor? Bakalım. Umarım gitmiyordur. <clears throat> Bir tane kargo açacağız sizinle birlikte. Sonra hızlıca video editine başlayacağım. Önceki videoyu editleyip bugün yayına almak istiyorum. Umarım başarabilirim. Umarım biter editim. Saatte 8'i 20 geçiyor. Kargom burada. Elimi göstermek istiyorum size. Dün akşam mola yerinde dedi ki kahve alalım. O kadar güzel koktu ki içeri girdiğimiz zaman. Kahvelerimizi aldık. Önce Faik'cim aldı. Dedim ki bak bunun kapağı düzgün kapanmadı. Dikkat et, yakma kendini. Ama bardak küçük ve makineden bir tane seçebiliyorsunuz. Öyle hani uzun kısa seçemiyorsunuz diye biliyorum. Çünkü ben yapmadım. Bu sefer Faik yaptı. Ağzına kadar doluydu. Elime şöyle kendi bardağımı almamla buradan böyle dökülmesi bir oldu. O kadar fenaydı ki Allah'tan buz vardı yanımızda. Hemen böyle buz tuttum. Peçetenin üzerine sardım falan. Üzerine peçete sardım. Böyle ters çevirip buzu şuraya koydum. Buraya böyle peçeteyi bastırdım. Hem alt tarafı böyle burası hava almamış oldu. Hem de şu işte yanan yerleri buz değmiş oldu. <clears throat> Ona rağmen şöyle şuralarımda hala kızarıklıklar var. Burası da küçükken bisiklet böyle beton havlular vardı. Oraya takılmıştım. Çok fena olmuştu. Şurası yarılmıştı falan. Dikiş atılmadığı için de böyle iz kaldı. Annemler evde tedavi ettiler. Her neyse. Sabah sabah ellerimizden konuştuk. Anneannem der ki ortamda herkes eline bakıyorsa mutlaka düşmanlar sizi konuşuyordur falan. Artık ne kadar doğru bilmiyorum. Düşmanlar da kendileri bilirler. Konuşmayın arkadaşlar. <laughs> Şimdi kargom şöyle. Bu kargoyu o kadar uzun zamandır bekliyordum ki cumartesi günü geldi ve kodu söylemediğim için şubeye geri gitti. Şube de Bahçeşehir tarafındaymış. Papatya 3 ile Bahçeşehir tarafındaki Aras Kargo şubesinin işbirliği yok bu arada. Olsa da kesinlikle tavsiye etmem yani. Mahvettiler beni resmen. Cumartesi günü yeni bir sistem değişikliği yapmışlar. Bu sistem değişikliğine göre kodu söylemezsen teslim etmiyorlar. Burası bir rezidans. Aşağıda güvenlik var. Güvenliğe bırakılabiliyor. Pandemiden beridir bu şekilde. Hatta güvenlik kendi alıyordu, kendisi teslim ediyordu ama bazı sıkıntılar olmuş. O yüzden dedi ki sorumluluk size ait. Ben de teslim almıyorum. Posta kutusunu o tarafa bırakıyorlar.
Yani bu kadar para verip de kargonun bu kadar kötü olması. Gerçi resmen bir haftadan beridir kargoda sürünüyorlar yani. Bu yaz için şöyle vücut spreyiyle losyonundan aldım. O kadar güzel kokuyor ki bu, şimdi hemen sıkacağım. Oh, mis. Kremini sonra süreriz. Çok indirim vardı arkadaşlar. Bunların bir tanesi 600 ya da 650 lira gibi bir rakama geldi. Normalde bu rakamlar pek mümkün olmuyor. Anneler Günü indirimi vardı. Ben de ondan faydalandım. Kutunun dışını içine sarmışlar. Her neyse. Şimdi daha fazla oyalanmadan şöyle kahvemi demledim. Bir kahve içeceğim. O arada editime hemencecik oturuyorum. Bilgisayarı bir kapatıp açayım. Bayağı bir kötü durumda. Ne olacak hiç bilmiyorum. Bakalım. Aa, geliyor galiba kendine. <coughs> Hadi bakalım. Günümüz başlasın, videomuz başlasın. Umarım dolu dolu çok güzel bir vlog olur. Bakalım, hafta sonu nikah var. Oraya kadar gider miyiz? Böyle haftalık vlog mu olur? Tam olarak onu planlamadım. Gidişatı sizlerle birlikte karar vereceğiz. Size keyifli seyirler diliyorum.
Haftayı tamamladık arkadaşlar. Ayşe annem gelmişti. Arada vloglarımda soruyorsunuz sürekli annendesin, kayınvaliden nerede, onunla görüşmüyor musun? İşte bana buradan değil de aslında Instagram'dan yazıyorsunuz. Yani buna gerek yok arkadaşlar. Düşüncelerinizi videolarımın altına da yazabilirsiniz. Sorularınızı buradan da yazabilirsiniz. Küçük bir açıklama yapayım istedim. Kayınvalidem Kırklareli'nde yaşıyor. İstanbul'da değil. Bir 6-7 ay kadar oldu sanırım. Bu yüzden de yani biz ara ara tabii ki gidiyoruz oraya. Onlar da ara ara geliyorlar ama şimdi bir işi vardı, işte düğünler vardı vesaire. Biraz böyle 2 hafta kadar kaldı. Ben de hadi fırsattan istifade dedim ki cuma günü Bade'ye sen bak. Daha sonra da işte akşam işten geldim. Yemeği ben yapıyorum. Bu cuma akşam yemeğimizdi. Bütün hafta o kadar hızlı geçti ki nasıl geçti gerçekten hiç anlamadım. Şey dedik hatta cuma günü son böyle saat 4-5 gibi. Daha pazartesi günaydın demiştik. Sanki böyle 5 dakikada zaman geçti gibi oldu. Her neyse. Şu anda somon yapıyorum. Somonları öncelikle tencerelerimde pişiriyorum. Kızartıyorum yani. Bu Neoflamları da soruyordunuz bana memnun musun değil misin diye. O kadar pratik ve o kadar güzel ki arkadaşlar. Gerçekten çok keyif alıyorum bunlarda yemek yapmaktan. Aynı zamanda da Yanmaz, yapışmaz yani. Üzerine mesela bu şekilde kızartma yapıyorsunuz, işte hemen bir su tutuyorsunuz, akıyor gidiyor falan. Gerçekten ben çok memnunum. Neden iki tane var onu da söyleyeyim. Öncelikle bu arka taraftakinde yapmıştım, duvar tarafındakinde. Küçük geldi, dedim ki tavasını değiştireyim. Hani büyük bu karnıyarık tenceresi deniyor ya, o boyunu aldım. Onda gayet 4 tane böyle dilim somon yetti. Arkadakine sığmayacaktı. Bu yüzden iki tanesi var. Şimdi güzelce kızartıyorum. Daha sonra sebzelerini ekleyeceğim ve kremasını ekleyeceğim. Gerçekten o kadar lezzetliydi ki yani somon sevmeyene, balık sevmeyene bile yedirir, öyle söyleyeyim size. Bu tarifi mutlaka mutlaka deneyin. Denediğiniz zaman da benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdi hızlandırılmış bir şekilde tarifime devam edelim.
Tamam peki.
Yani ben kızım gitti. Gördünüz mü? Kertik kertik değil mi yani? Uyanlar şimdi yavruyu uyuttum.
Şey de güzeldi ama.
Hı.
Pembe de güzeldi. O kaşarlı ya.
Evet.
Ama öbürü de güzel şu anda yani tam kötülük için de yani.
Seninle çok işim yok. Ya saçmalama canım, olur mu öyle şey? Yalnız canım hakkında söyleyeceğiz, ben anlamadım. Şimdi bir şey mi oldu? Canın sıkkın gibi. Mustafa falan bir şey yaptığını söylemiyorsan yok yok, o değil de.
Yemekler yendi, sofra toplandı. Balkonda çok güzel kahve keyfimizi de yaptık. Gerçekten çok güzel bir akşamdı. Çok sıcak bir akşamdı. Şimdi hazırlanıyoruz. Nikaha gideceğiz birlikte. Aslında birlikte hazırlanalım olacaktı bu kısmı da. Ancak tabii bebekle, 3,5 yaş kız çocuğuyla nasıl oluyorsa o şekilde. Gerçekten bu durumda kusuruma bakmayacağınızı düşünüyorum. Çünkü çocukla evde tek başına olmak gerçekten çok zor. Şu 3 tane kaş sabitleyiciden bahsedeyim size. Ben 3 tane farklı marka kullanıyorum. Hepsi de gayet güzel.
Çiftlerimiz ve şahitlerimiz hazır. Nikah akdine başlıyoruz. Öncelikle gelin hanımla başlayacağız. Gelin hanım, adınız, soyadınız. Peki damat bey, adınız, soyadınız.
Miraç Fatih.
Peki, teşekkür ederim. Değerli çiftlerimiz, evlenme isteğinizi belediyemize yazılı olarak beyan ettiniz. Beyanlarınız ve evlenmek için ibraz etmiş olduğunuz belgelere göre evlenmeye engel haliniz olmadığı anlaşılmıştır. Şimdi bir kere de benim, şahitlerinizin ve değerli konukların huzurunda sözlü olarak beyan etmenizi isteyeceğim. Sayın Monira hanımefendi, hiç kimsenin baskısı, etkisi ve tesiri altında kalmadan özgür iradeniz ve isteğinizle Sayın Miraç Fatih Şahin Beyefendi ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Sayın Miraç Fatih Şahin Beyefendi, hiç kimsenin baskısı ve etkisi altında kalmadan özgür iradeniz ve isteğinizle Sayın Monira Majidi Hanımefendi ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Değerli çiftlerimiz, benim, şahitlerinizin ve değerli ve heyecanlı konuklarınızın önünde evlenme isteğinizi bir kere de sözlü olarak beyan ettiniz. Böylece evlilik akdiniz gerçekleşmiş oldu. Ben de Türk Medeni Kanun gereği ve Avcılar Belediye Başkanı Sayın Utku Caner Çaykara'nın bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca yani eş ilan ediyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Herkese yepyeni bir günden merhaba arkadaşlar. Dün en son sizi nikahta bırakmıştım. Daha sonra Ayşe annemin, kayınvalidemin kuzenine gittik. Oradan da Pelikan'a gittik ve benim pertim çıkmıştı eve gelene kadar. Yani bayağı bir yorulmuştum. Videoya devam edemedim. Şimdi bugün günlerden pazar. Bugün aslında düğün var ama oraya da muhtemelen gidemeyeceğim. Çünkü hem Ayşe annem burada hem hava bayağı bir bozdu. Yani Bade'yi nasıl götüreceğim bilmiyorum açıkçası. Yoksa gitmeyi çok istiyordum çünkü burada vloglardan bilenleriniz vardır. Ne oluyor ya?
Burada vloglardan bilenleriniz vardır. YouTube'un en eskilerinden diyebilirim. Hanife Akın Çankal. Bu akşam düğünü olan arkadaşımın lise ya da ilkokul artık her neyse bilmiyorum, oradan arkadaşı. Tanışma fırsatı bulabilirdim ama işte maalesef muhtemelen gidemeyeceğim. Saatlerimiz 6 oldu. Buradan bir yeni açılan alışveriş merkezi, adını söyleyemiyorum. O tarafa gidelim diyoruz. Hem Bade'yi biraz oyun alanına götürürüz. Çünkü sabahtan beridir evde ve çok sıkıldı. Böyle kaldığım yerden devam edeyim istedim. Sakin bir pazardı. Aslında yine hareketli bir pazardı. Her neyse, şimdi lafı daha fazla uzatmayacağım. Saçlarımdan biraz bahsedeyim istiyorum. Saçlarımın şu anki hali gerçekten bayağı güzel oldu. Evet, saçlarımın şu an tek sıkıntısı dökülmesi. Onu da bazı bakım vitaminleriyle tamamlarız diye düşünüyorum. Her neyse, bir tane ürün var saçımda kullandığım. Gerçekten mükemmel oluyor. Bakın sadece işte fön tarağıyla şöyle bir üstünden geçtim. Kurutma amaçlı yaptım bunu ben. Fön çekme amaçlı yapmadım. Gayet de fönlü fönlü oldu. Şöyle açayım göstereyim size. Bakın. Bu şekilde saçlarımı bu halini seviyorum. Şimdi o ürünü göstereceğim size hızlıca. Benimki de bitmek üzereydi. Ya aldığım kuaföre soracağım ya da internetten bakacağım. Linki varsa Instagram'da ekliyor olurum. Bakın bayağı bir eskimiş zaten ambalajı da. Bendeki bu Native Base'in saç bakım kremi. Uzun bir süredir severek kullanıyorum. Fön çekmede gerçekten mükemmel bir etkisi var. Saçları hemen yumuşatıyor. Kolay tarama sağlıyor. Bu tarz bir ürün arıyorsanız kesinlikle tavsiyemdir. Şimdi içeri geçelim. Akşam yemeğini hazırlayalım. Bakalım daha sonra neler yapacağız. İlerleyen dakikalarda görüşürüz.
Anne beni dinle.
Hadi gidelim artık.
Ama bir tane daha bir şey göstereceğim. Tamam, bitti.
Nerede o söylediğin şey?
Bir tane araba var orada.
Ha, tamam hadi arabaya bakalım o zaman, yürü.
Dur, buradan değildi, yanlış geldik.
Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Artık videonun kapanışına geldim. Kurabiyelerimi yaptım. Şöyle oldular. Dedim ki bunun sonuna da sizlerle birlikte getirelim. Çünkü bu videonun nasıl bir video olduğunu gerçekten bilmiyorum. Bir haftadan beridir çekiyorum. Hafta sonunu da içine katmak istedim ama birazcık işte talihsizlikler vesaire bir türlü olmadı. Zaten pazar günü de yağmur yağdı. Düğüne gitmek istiyordum. Oraya da gidemedim. Böyle istediğim şeyleri yapamadım. Zaten her zaman her istediğimiz olacak diye bir şey yok. Ama sağlığımız yerinde olsun, yine bir şekilde olur diye düşünüyorum. Kurabiyelerimi şöyle yaptım. Bu kurabiyeler ne diyecek olabilirsiniz. Sipariş aldım arkadaşlar. Hem pasta hem kurabiye. Wonder Woman. Ben bilmiyordum. Bir tane süper kahraman. Ne kadındı? Güçlü kadın mıydı? Gerçekten bilmiyorum yani. Zeynep kuşumuz böyle istemiş. O yüzden ona uygun şöyle iki modelde kurabiye çalıştım. Bunların süslemesini muhtemelen sonraki videoda yapacağız. Çünkü hemen yarın videomu editleyip yayına koymak istiyorum. Böyle günlük günlük tam zamanında artık videolarımın gelmesini istiyorum. Çünkü önceki videomdan çok güzel etkileşim aldım. Çok güzel izlenmeler oldu. Çok teşekkür ederim. Yani takipçi sayımın üzerine geçmesi benim için gerçekten çok büyük mutluluk oldu. Her neyse tekrar teşekkür ediyorum. Kurabiye tarifimi söyleyeyim size. Bir tane yumurta, 175 gram tereyağı. Çocuklar yiyeceği için tereyağlı yapmak istedim. 1 su bardağı pudra şekeri, 2,5-3 su bardağına yakın un, 1 su bardağı mısır nişastası. Buğday da kullanılabilir. Bir paket vanilya, şekerli vanilin. Bu şekilde karıştırdım. 10-15 dakika kadar buzdolabında beklettim. Daha sonra 2 tane yağlı kağıt arasını açtım ve bu şekilde şekil verdikten sonra şu anda pişiriyorum.
Pasta yapıma da hemen yarın başlayacağım. Benim için çok yoğun bir hafta olacak. Cuma günü doğum günü var. Yetişebilirsem oraya gideceğim. Bunları götürürüm. Aslında götürmeden muhtemelen gelip alırlar. Ben daha sonra işten bir saat falan böyle erken çıkıp giderim yanlarına. Cumartesi günü sanırım bir planımız yok. Aa hayır. 31'inde kına var. Ayın 1'inde de düğün var. Onlara gideceğiz muhtemelen. Bakalım sizlerle de yine önümüzdeki hafta beraber olabiliriz. Zaman ne gösterecek? Umarım herkes çok iyidir. Her şey yolundadır. Böyle keyifle çayınızın kahvenizin yanında bu anlarınıza eşlik ediyorumdur. Öyle söyleyeyim. Şimdi son kurabiyelerimin pişmesini bekliyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Bakalım pastayı beraber yapabilecek miyiz, yapamayacak mıyız? Çocuklu anne ve 9-6 mesaili işte çalışan biri olarak verdiğim sözlerin bir kısmını yerine getirebiliyorum, bir kısmını yerine getiremiyorum. Bu konuda anlayışınızı bekliyorum. Tekrar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beni desteklemeyi lütfen unutmayın. Çünkü %95 kadar abone olmayan kullanıcılar izliyorlarmış beni. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Sonraki videolarla görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.